Başladım.
Evet, balık tutuyoruz.
Yarat.
Erzincan'ın suratlarında.
Yarat diyoruz. Yukarı at. Ha sikeyim attığın yere.
Ben onu bilerek attım, sakın yanlış anlama.
<laughs>
Oğlum yanlış atıyorum ben.
Vallahi ben atacağım.
Vallahi ben yanlış atıyorum.
Vallahi ben atacağım. Vallahi dedim tamam.
Son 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 şeref.
La Apo'ya bırak bir
Sen tamam tamam ben
Allah
de.
atayım kendimi yakalayayım da komiklik olsun biraz.
Kur'an ekmek için son.
Bakarsın atamam yine komiklik olsun yeter.
Oğlum şu Trevor'ı düzgün atın.
Aa, nasıl atayım amına koyayım şekil var mı buradan lan?
Etme lan.
Oğlum küfür etmeyin.
Ne lan?
Kendini yakalayabilir Apo. <laughs>
Oo iyi. Vallahi.
Yok oğlum ya, orada olmaz ya.
La bir dur bir dur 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 dokunma dokunma. Eğer dokunursan ben.
Apo oraya atak ya, vallahi oraya atak ya.
Yok ben oraya attım.
Lan daha demin demin zaten orada.
La oğlum çekin şunu ya. Da geri Fırat'a götürelim.
Oho bunu balık balık balık.
<laughs>
Küfür etmeyin oğlum, YouTube'ya vereceğiz.
Bilerek mi oğlum? Olsun küfür. Niye çıktım taşın üstüne yedim taşaklarını değil de. Ayağından kurtar, ayağından kurtar. Tufa götten yeri.
Evet, son kez deniyoruz.
Gel.
La ben ıslattın.
Yani.
Önemli. Hazır mıyız beyler?
Kıy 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 kıy.
Hop! Oğlum nereye atıyorsun sen?
Oley!
Hadi sikeyim seni ya.
Ağaçta balık tutuyoruz. <laughs>
<laughs>
Hadi sikeyim seni ya.
Hadi ya.
Tut bakalım sesini.
La gelin Fırat'a atarız. Burada da bir bok yok, sıçtı ağzına zaten.
Ya bırak, sıra benim, sıra benim.
Tövbe tövbe.
Tamam tamam dur, takıldı.
Bir sen bir ben amına koy. Kim attırır?
Şey.
Şşş Gökhan bir selam çakır adam ya.
Oğlum çekme salak, başka bir şey konuşuyor.
Ben YouTube'a vereceğim, bana ne?
Sikerim.
Çek yegen.
Yegenimi çekeyim hemen şöyle güzel bir avcı pozu versin.
Al.
Tamamdır canım. Fotoğraf değil kamera çünkü. <laughs>
Kamera mı sen amına? Süleyman boy ver, boy ver amına.
Arkadaşlar.
Alacağım bacana. Kadir gecesi, Kadir gecesi şeye gittik.
Arkadaşlar siz söyleyin.
Tarihe gittik.
Böyle bir yerde balık olur mu?
O yukarıda Emirgan Çay Ocağı var.
Çek abi.
İşte burada balık olacağını, burada balık olacağını söyleyen arkadaş. <laughs>
Evet, burada balık var. Ben geçen gün otuz beş tane tuttum. Şerefsizim. Kim yalan söylüyor, bütün Türkiye götüne parmak koysun abla.
Haydi haydi. Yarram ne var ha?
Otur amına koy.
Hadi arkadaş Fırat'a gidiyoruz.
Ya siktir git.